Arkadaşlar şurası. Kova burcu genelde karakteristik olarak hava grubuna mensuptur. Dört tane temel element dengemiz vardır dedik ya. Nedir bunlar? Mahşerin dört atlısı gibi, dört büyük melek gibi düşününüz lütfen. Ateş, hava, toprak ve su arkadaşlar. Hava gruplarımız da kovanın da mensup olduğu ikizler, bakın ikizler, terazi ve kova burçlarıdır. Hava grubu demek arkadaşlar akıl, mantık, zeka, iletişim, kültürel ve entelektüel tarafımızdır. Yayın koptu geldi arkadaşlar, farkındayım. Kusura bakmayın, teknik bir şey oldu. Tekrar buradayız. Evet, Kova burcu hava grubuna mensuptur dedik. Akıl, mantık, zeka, entelektüel, kültürel birikimi anlatır, iletişim tarafımızı anlatır. Kova burçları, daha doğrusu kova karakterleri ki ben burç demekten çok hoşlanmıyorum dedim. Kova karakterleri genel olarak bireysel toplumun, bireyselden ziyade toplumun hayrına iş yapmaktan hoşlanırlar. Kendi egolarını ispat etmekle uğraşmazlar. Kendi mevcut potansiyelini çok iyi tanırlar ve bilirler bir anlamda. Dolayısıyla e, yüksek akılı içerirler, barındırırlar içinde arkadaşlar. Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs'tür. Bakın Uranüs şu an ikizlerde. Uranüs nedir? Genel olarak onu anlatacağım. Uranüs ani, hızlı bir enerjidir sevgili arkadaşlar. Şimşek enerjisidir, yıldırım enerjisidir, çarpar geçer, yüksek akıldır, üst akıldır. Mucitlerin, kaşiflerin, bilim adamlarının aklını sembolize eden bir, temsil eden bir gezegendir. O yüzden Kova burçları genel olarak bakın diğer on bir karakterden farklı olarak Kova burçları içinde her daim bir bilim adamı enerjisi taşırlar. Kafaları çok farklı çalışır. Çok duyarlıdırlar, çok hassastırlar. Kendilerine çok güvenli insanlardır. Zaman zaman inatçı, ısrarcı olabilirler. Fakat yine tekrar ediyorum, egosunu yenmişlerdir. Gizli ego vardır kova burçlarında. Çok belli etmezler bunu. Tam zıt burcu olan bakın şu evde Aslan burcu. Tam zıt burcudur kovanın. Aslan burcu yürüyen egodur. Ama kova burcu gizli egoludur. Egolu olduğunu kimse anlamaz. Kimseye bildirmez. Dışarıdan biraz kibirli de görünebilir, küstah görünebilir. Doğrucu Davut'tur. İçinde doğruyu direkt paylaşmaktan hoşlanır. Duygularına çok yenik düşmez. Rasyonel zekası çok yüksektir. Daha çok sol beyin çalışır arkadaşlar kova burçları. Sol beyniyle hareket eder. Ne demektir sol beyin arkadaşlar? Mantık, matematik, istatistik gibi Bilimsel olarak düşündüğümüz beynimizdir. Sağ beynimiz ise daha çok şefkat, duygular, empati, sempati, romantik tarafımız, sanatçı, yaratıcı beynimizdir, tarafımızdır. Sağ beynimiz bu şekildedir. Kova burçları genelde sol beyindir arkadaşlar. Mantık çerçevesi içerisinde düşünülür. O yüzden de dışarıdan duygusuz insanlar olarak görünebilir. Aslında hiç duygusuz değillerdir. Aksine çok duyarlı insanlardır. Hayvanlara karşı çok duyarlıdırlar. Diğer insanlara karşı çok empatiktirler. Burnu dik, dediğim dedik, diktatör insanda zaman zaman olabilirler bence. Kolay kolay sözünden dönmeyen, sözünün eri insanlardır. Entelektüel ve bilimsel tarafları çok kuvvetlidir. Okumaya, yazmaya, araştırmaya çok meraklıdırlar tabiri caizse. Akış var mı Seval Hanımcığım? Göremiyorum. Şöyle kamerayı da kendime çevireyim. Akış var mı sevgili arkadaşlar? Ha, tamam varmış. Devam edelim. Haritayı mı göstereyim, kendimden mi devam edeyim? Haritayla daha mı iyi oluyor böyle? Ben birebir spontan anlatmayı sevdiğim için. Haritayı mı görmek istiyorsunuz? Hangisi uygun? Akış var. Tamam, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Fatih Bey. Kova Burcu. <laughs> Derya Hanım hoş geldiniz. Harita daha iyi. Tamam, teşekkürler. Geri dönüt için. Arkadaşlar kova burçları ne dedim? Toplumun yararına işlerden hoşlanırlar. Vakıf, dernek işleriyle, hayır işleriyle uğraşırlar. Aynı zamanda bakın bu on birinci ev şu yönden de tehlikelidir. Kova burcunun ruhunda bir asilik vardır ya. Bir asilik. O yüzden toplumun dışında olmaktan hoşlanır. Çünkü yönetici gezegeni Uranüs'tür. Toplumun çizgisinden gitmekten hoşlanmaz. Farklı giyinir, farklı konuşur, farklı konularla ilgilenir, farklı meslek dallarına ilgi duyar. Farklı düşünür. En önemlisi bu. Bakın, farklı düşünür. Herkesle aynı şekilde yol almaktan hoşlanmaz. Çok teşekkürler Derya'cığım. Sen nasılsın? Yay. Hoş geldiniz Fatih Bey. Anlatırız. Arkadaşlar bugün karakterleri anlatıyoruz. Ve en çok talep isteyen, yani yazanlara göre kova çok geldi. Ardı ardına yazıldı. Kovadan başladık. Kova eski İslami astrolojide, Ortaçağ astrolojisinde Saka Karakteri Saka burcu olarak bilinir. Yani su doldurur boşaltır. Doldurur boşaltır arkadaşlar. Sürekli beyninde hızlı hızlı düşünceler geçer. Bazen o kadar farklı düşünceler geçer ki şimşek hızıyla, ancak birbirine asla çarpmazlar. Uranüs her zaman yöneticisi Uranüs olduğu için, toplumun dışında göründüğü için gelenekçi olmaktan nefret eder, bağnaz olmaktan nefret eder. Herkesle aynı düşünmekten nefret eder. Herkesle aynı çizgide olmaktan nefret eder. Aykırıdır, marjinaldir, orijinal olduğunun farkındadır. Orijinal olduğu için de bu orijinalliğinden gizli gizli haz da duyabilir. Bakın bu gizli haz kovada var arkadaşlar. Ben ne dedim? Baştan ben size farklı anlatırım dedim. Farklı yönüyle. Çok teşekkürler.